yirmi beş Mart iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosu. on üç Ocak'tan bu yana sekiz milyon yüz seksen dört bin dokuz yüz üç vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. altı milyon iki yüz sekiz bin altı yüz kırk iki vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. Toplamda ise on dört milyon üç yüz doksan üç bin beş yüz kırk beş vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapılmış oldu. yirmi beş Mart güncel koronavirüs tablosu. Bugünkü test sayısı iki yüz yirmi iki bin yedi yüz elli üç. Bugünkü vaka sayısı yirmi sekiz bin yedi yüz otuz bir. Bugünkü koronavirüslü hasta sayısı bin iki yüz on. Bugünkü vefat sayımız yüz elli yedi. Bugünkü iyileşen sayımız on dokuz bin yüz seksen altı. Haftalık verilerimiz. Hastalarımızda zatürre oranı yüzde dört virgül iki. Yatak doluluk oranımız yüzde elli üç virgül sekiz. Erişkin yoğun bakım doluluk oranımız yüzde altmış beş virgül sıfır. Ventilatör doluluk oranımız yüzde yirmi üç virgül üç. Ortalama temaslı tespit süremiz dokuz saat. Filyasyon oranımız yüzde doksan dokuz virgül dokuz. Toplam verilerimiz. Toplam test sayımız otuz yedi milyon iki yüz on iki bin dokuz yüz yirmi sekiz. Toplam vaka sayımız üç milyon yüz yirmi bin on üç. Toplam vefat sayımız otuz milyon altı yüz on dokuz bin. Düzeltiyorum. Toplam vefat sayımız otuz bin altı yüz on dokuz. Ağır koronavirüslü hasta sayımız bin yedi yüz doksan. İyileşen koronavirüsü hasta sayımız iki milyon dokuz yüz bin sekiz yüz yirmi dokuz. Aktif koronavirüslü vatandaşlarımızın sayısı yüz seksen sekiz bin beş yüz altmış beş. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına dikkat etmeyi unutmayalım.